Evet değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere e, saç büyüsünü anlatacağım. Saç büyüsü, sizin saçınızı alıp da herhangi bir büyü yapan biri varsa bu büyüyü bozmak için bir işlemdir bu. Birçok işlemde kullanılır saç büyüsü. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın öncelikle üzerine çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve her şey yoluna girdiğiniz zamanla göreceksinizdir. Tek yapmanız gereken bizi Ercüment Hocam Instagram kanalında takip etmek ve sorularını sormak. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı için de Ercüment Hocam kanalından bizlere yazabilirsiniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.